Ananı sikeyim ya.
Sağında bu.
Geldi. Ultin var, at ultini, at ultini.
Tut adamları.
Hadi biraz hareket.
Körüm var, körüm var.
Shit basma kanka, ulti bastın, koş artık.
Değil mi?
Yakar.
Niye alırsın kanka? Allah aşkına niye Phoenix alırsın?
Ben bunu adam görüyorum var ya, yemin ederim halüsinasyon görüyorum.
Lan geri dön bari, geri dön orada.
Bak bak, buradan geleceğim sana, bak bu bir taktik amına koyayım, bak bak.
Ver ver ses vere vere git de. Tuzak vardı duvar, dikkat et.
Fark etmez.
Kamera var, kamera var.
Son 30 saniye.
Tuzak var, tuzağa sık.
Oğlum kamera
F'ye basman lazım kanka. Bir daha attı, bir daha attı kanka. Kanka şu kamerayı kıracaksın mı?
Ha nerede kamera, nerede amına koyayım?
Bombayı kur.
Son 10 saniye.
Spike yerinde.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yemişiz ya. Vallahi boş verdim zaten kanka, yemin ederim ya.